Evet arkadaşlar merhaba. İkili çekim yapıyoruz. Samsung bulaşık makinemiz 4C hatası veriyordu. 4C hatasını giderdik. Şu anda çalışıyor. 44 dakikası var. Şöyle gösterelim. Açtık. Şu an yıkama esnasında test ediyoruz. Makinemiz ısıtmaya da girdi. Kurutma yapıyor şu anda. Tabi burada kapıyı açtığımız zaman arkadaşlar DC hatası, kapı açık demek yani. Bu bir arıza değil. Onu da ön bilgi olarak verelim. Tekrar çalışmaya girecek. Evet, tekrar girdi. Arkadaşlar Samsung bulaşıklarda başlama, yani şu ortadaki imgeç yanıp sönüyor. Bu yanıp sönerse yıkamaya giriyor. Eğer örnek verelim şöyle sabitse bakın bu şekilde girmiyor. Yanıp sönecek. Yani diğer modellerde de bu şekilde. Hani burada pause veriyor ama bu dijital olduğu için analoglarda vermiyor. Onu söyleyelim. Bunun dışında şuradan program seçimi yapıyoruz. Şu tuşla program seçimi yapıyoruz. Şunlar saat ayarı. Saat verip dakika verip atıyorum bir saat sonra çalışsın, 2 saat sonra çalışsın gibi özellikleri. Şu tek sepet, çift sepet özelliği. Şu ön yıkamalı, ekstra ön yıkama. Yani fazla durulama için. Şu tuş tablet tuşumuz. Tablet koyarsak o tuşa basıyoruz. Koymazsak basmıyoruz. Sıfırlamak için başlat bekle hatasına 3 saniye basılı tutuyoruz. Bu şekilde başlıyor makinemiz. Güzel bir makine. Yine devam ediyor program akışı. Şu an için sorun yok. Arızaların ana sebeplerini biz bilerek söylemiyoruz arkadaşlar. Çünkü biz bu işten ekmek yiyoruz. İleriki zamanda içerik üretiyoruz. Ondan dolayı çekiyoruz bu videoları. Getiri elde edersek o zaman belki söyleriz. Abone olmayı unutmayın. Selametle.